Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Hudutsuz Sevda önde. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak siyah kalp oranları görüldüğü gibi dizi dört otuz dokuz total, iki seksen dokuz A B, A B C birde ise dört elli beş oran görüyoruz. A B C bir harici reytinglerinde düşüş söz konusu. İzleyici açısından konuya hızlı girildiği düşünüyor. Senaryosal eleştiriler çok fazla. Bu düşüşler o yüzden bence çok da büyük değil. Bakalım haftaya nasıl olacak. İnci Taneleri ise totalde ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda zirvede yer alıyor. beş otuz dört, beş doksan dokuz ve yedi on dokuz oran görüyoruz. Önceki haftaya göre oranlarını arttırsa da total grubunda zirveyi kaybetmiş. Daha sezonun ikinci bölümü. Yani bence iyi oranlar bu aşamada. Bakalım haftaya nasıl olacak. Hudutsuz Sevda ise total grubunda zirveyi aldığını görüyoruz. beş seksen yedi reytingle totalde zirvede yer alırken A B'de üç elli dört, A B C birde ise dört doksan yedi oranla ikinci sırada yer aldığını görüyoruz. Tüm gruplarda iyi bir artış yaşanmış. Total ve A B C birde bir bandı üzerinde artış gelmiş. Sezona çok da iyi başlamamıştı ama oranlarını arttırdı. Bakalım haftaya nasıl olacak. Bugün gelin dizisi oranlarını bekledim biraz gelmesini. Haftayı, haftayı bir yetmiş iki ile devam ettirmiş. Bence dizi açısından bu aşamada iyi oranlar, iki bandını da zorlamış dün. Bakalım kapanış nasıl olacak. Rüzgarlı Tepe oranları da görüldüğü gibi o da sıfır altmış beş ile devam ediyor. Haftayı sıfır seksenlerle açmıştı. Dün sıfır elli dört, bugün yine dünküne yakın bir oran sıfır altmış beş gördük. Bakalım kapanış nasıl olacak. Kan Çiçekleri reytingleri de görüldüğü gibi o da haftada genel olarak sıfır kırk seviyelerinde devam ediyordu. Bugün ufak bir artışla sıfır elli iki bandına geldiğini görüyoruz. Bakalım o da kapanışı nasıl yapacak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.